Aferin, ön kollar oyna. Aferin. Bravo, bravo.
Kafanı sokma, kafanı eğme. Bak çok alıştın kafanı eğmeye. Kafanı eğme. O kafanı eğdiğini görmeyeceğim daha bak. Bir daha maça getirme. Ha öyle dik, öyle dik.
Dans edin etrafında.
Aferin, aferin. Sol sağ, sol sağ, sol direkt sağ kroşe. Evet. Yanaş, yanaş, yanaş. Yanaş rakibine, yanaş rakibine, yanaş rakibine, sol direkt sağ kroşe. Çok atlayıp zıplama. Ön ayağınla yanaş. Evet, evet, evet. Ön ayağınla yanaş.
Dik kal, dik kal. Dik kal, vur.
Savurma. Savurma. Direkt vur. Kroşeni çevir. Çık oradan. Karışma. Oğlum yürü nereye? Yürü git. Haydi. Savurmadan sağını. Sol sağ, sol sağ. Yanaş, yanaş. Yanaş, evet, evet, yanaş. Aferin. Biraz daha çevir kroşeni. Savurma, çevir kroşeni. Aferin.